Katlı havuzlu karavan. Projem iki katlı havuzlu bir karavan. Bu karavan sayesinde istediğiniz her yere gidip gittiğiniz yerde deniz olmasa da havuz keyfi yapabilirsiniz.
Kampta, piknikte ya da yurt dışı gezilerinde insanların hayatını kolaylaştıran, kahve, çay, çorba içmelerini sağlayan bir proje tasarımıdır. Düğmelerden birine bastığımızda içindeki malzemeleri karıştıran bir düzenek, bir düğmeye bastığımızda yazın içeceklerimizi soğuk içebileceğimiz derece ayarı, kışın da sıcak içebileceğimiz şekilde tasarlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, size bugün çiçek robotumu tanıtacağım. Robotumun özelliği şu, işe aceleyle hazırlanıp eve ve çiçeğini sulamayı ihmal ettikleri için bunu ürettim. Yaptığım özelliği şu, telefonunuza uygulamasını indirip işinize vakti ve saatini ayarlayıp robot çiçeğinize bakacaktır. Ve robot suyu olmadığı zaman, suladığı zaman üzülüyordur. Olduğu zaman da mutlu oluyordur.
Kendiliğinden Servis adlı projemin amacı restoranlarda uzun sıralar beklememiz ve garson çağırmamıza rağmen gelmemeleri sebebiyle oluşan zaman israfını sona erdirmek. Yaptığım projemde restoranttaki menülerin kendiliğinden gelmesi ve zaman tasarrufu yaptım.
Bu koltuğun diğer koltuklardan ayıran özelliği değerli eşyalarımızın saklayabileceği gizli bir yeri olması.
Normal banklardan farklı yanı bankın alt kısmında hayvanlar için yağmurlu veya sıcak aylarda güneşten korunabilecekleri bir yer olması. İkinci olarak da bankın hemen yanında çöp kutusu bulunmasıyla insanlar çöp kovası aramak yerine çöplerini kolaylıkla buraya atabilecekler.
Benim projem yapay zeka destekli bir gardırop. Hava durumunu gösterir. Hava durumuna göre kombin yapar. Kombin çeşitlerinden birini tercih ettikten sonra o kombine uygun saç modelleri, makyaj önerileri yapar. Burada da akıllı bir tablet var.
Bildiğiniz üzere ülkemizde yaşanan birkaç problem, daha doğrusu sokaklarda yaşanan birkaç problem bulunmakta. Bunları çözümlendirmek için Smartboard adlı bu ürün geliştirildi. Smartboard sokakta bulunan insanlara yardım etmek için tasarlanmış teknolojik bir kutudur. Kaybolan ya da gideceği yeri bulamayan insanlar için adres göstergesi bulunur. Sokak çalışmaları hakkında insanları uyarması için ses sistemi sayesinde uyarıcı sesler çıkarır. Zor durumda kalan, tacize uğrayan, uğramak üzere olan, hasta olan, fenalaşan, darp edilen, gasp edilen insanlara yardımcı olabilmek için üzerinde bir acil durum butonu bulunur. Her mahallede en az 2 adet iki farklı sokağa konur.
Bu da kalem kutu, akıllı bir kalem kutu. Kalem kutu ise açılmıyor ama sesli hoparlör sayesinde mesela kırmızı kalem dediğimiz zaman kırmızı kalem alabiliyoruz.
Bu ev basketbolcu genç kızlar için tasarlanmıştır. Burada pota sistemi var. Potadan direktmen basketbol oynayabiliyorlar.
Fark etmişsinizdir ki AVM'lerde ve benzeri yerlerde tekerlekli sandalye kullanan yaşlılar, engelliler gibi vatandaşlarımız bu tip aletleri kullanmakta zorluk çekiyorlar. Bu da yürüyen merdiven. Ancak üzerinde bulunan bir tuş yardımıyla bir rampaya dönüşebiliyor. Bu da yaşlıların daha rahat bir şekilde istedikleri yere ulaşmalarını sağlıyor. Üzerinde bulunan düğme yardımıyla, başka bir düğme yardımıyla da herhangi bir problem, bir aksaklık olduğunda acil butonu olarak kullanabiliyorlar. Yani en yakındaki ambulans ekiplerine, polis ekiplerine ve itfaiye ekiplerini harekete geçirebiliyorlar. Onun dışında tekerlekli sandalyedeki vatandaşların rampada hareket ederlerken tekerleklerinin kaymamasını sağlayan bir sistem de bulunmakta.
Bunu mesela apartmanlarda yaşlılar için olabilir, engelliler için bir bölüm olabilir veyahut da işte devlet dairelerinde vesaire öyle yerlerde de mesela böyle bir aparat yapılabilir, değil mi? Onların sorununu çözmek amacıyla böyle bir şey olabilir. Şöyle hareket eden bir düzeneğini yapmışsın. Güzel.